Yakaladım seni.
Sen miydin?
Benim başka kim olacak? Ya bu karşı sitenin bekçisi arada da bir ışık görmüş. Ben de gelip bir kontrol etmek istedim. Hırsızdır diye.
Yani tornet yapmak için malzemelerini çaldık da o kadar da hırsız değiliz. Bak ben de havuzun projesini çiziyordum. Bir tane de kitchenette yapmayı düşünüyorum. Avrupa ülkelerinde bayağı popüler. Burayı da misafir evi olarak kullanabilirsin mesela.
Öyle mi?
Öyle.
Çok güzel. Çok güzel olmuş gerçekten. Eline sağlık. Ee, sen daha burada mısın? Çalışacak mısın?
Yani evde çalışamıyorum. Çocuklar falan var malum.
Bu arada e, bir şeye ihtiyacın olursa biliyorsun bir telefon açık.
Teşekkür ederim.
O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Efendim Rüçhan Hanım.
Merak ettim de bir gelişme var mı acaba?
Var. Ben de size haber verecektim.
Buldun mu yoksa?
Evet.
Ki kimmiş? Neredeymiş? Ben görebilecek miyim onu?
Evet. Yarın sizi ona götüreceğim Rüçhan Hanım. Benden haber bekleyin.
Tamam, tamam. Bekleyeceğim. Türkan, ne yapıyorsun bu saatte? Çok değil mi bu?
Bize yapmıyorum ki.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.